Boks, hem fiziksel hem de zihinsel açıdan oldukça yoğun bir spor dalıdır. İyi bir boksör olmak istiyorsanız, düzenli ve etkili bir antrenman programı uygulamanız hayati önem taşır. İşte size iyi bir boksör olmak için adım adım bir antrenman programı rehberi. İlk olarak dayanıklılığınızı artırmak için kardiyo antrenmanlarına ağırlık vermelisiniz. Koşu, bisiklet, ipi atlama gibi aktivitelerle kardiyovasküler dayanıklılığınızı artırabilir ve maç sırasında daha uzun süre dayanabilirsiniz. Ardından boks tekniğinizi geliştirmek için gölge boksu yapmalısınız. Aynı zamanda hızınızı ve reflekslerinizi artırmak için çeşitli egzersizler ve el hızı çalışmaları da yapmalısınız. Güç antrenmanları da boks antrenman programınızın önemli bir parçası olmalıdır. Vücut ağırlığı egzersizleri, dumbbell çalışmaları ve halter kaldırma gibi egzersizlerle gücünüzü artırabilir ve vuruşlarınızı güçlendirebilirsiniz. Esneklik de bir boksör için oldukça önemlidir. Esneklik antrenmanlarıyla sakatlanma riskinizi azaltabilir ve ringde daha hızlı hareket edebilirsiniz. Esneme egzersizlerini antrenmanlarınızın sonuna eklemeyi unutmayın. Son olarak boks bir savaş sanatı olduğu için zihinsel olarak da hazır olmanız gerekmektedir. Meditasyon, odaklanma egzersizleri ve strateji çalışmaları yaparak zihinsel dayanıklılığınızı artırabilir ve maç sırasında daha kontrollü olabilirsiniz. Unutmayın, iyi bir boksör olmak zaman ve emek gerektirir. Sabırlı olun, düzenli antrenman yapın ve hedeflerinize odaklanın. Eğer bu antrenman programını disiplinli bir şekilde uygularsanız, boks kariyerinizde büyük başarılar elde edebilirsiniz.